Bu kalbiyle düşünen bir insanlığın hikayesi. İnsanlık yüzyıllar boyunca aklıyla övündü. Teknolojiler geliştirdi, gökdelenler dikti, icatlar çıkardı. Ama akıl tek başına yetmedi. Çoğu zaman yanına kibri, hırsı ve savaşı da aldı. Kalbini susturdu. Evet, salt akıl bizi konfora, sağlığa ve bolluğa nispeten ulaştırdı. Ama mutlu etmeye yetti mi? Yetmedi. Peki eğer insanlar salt akıl yerine kalplerinin sesini de dinleseydi, yani kalpleriyle düşünselerdi, dünya nasıl bir yer olurdu? Hangi savaşları yaşamazdık? Hangi gözyaşları dökülmezdi? Hangi yıkımlar, kinler, nefretler yok olurdu? Dedim ya, bu insanlığın kalbiyle düşünen varsayımsal paralel hikayesi. Böyle bir insanlık hikayesi asla yazılmadı. Ama bir an hayal edip insanlığın böyle bir hikayesi olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Ona birlikte bakalım. İnsanlar kalpleriyle düşünselerdi eğer, gözünün önünde öldürülmezdi minik Ayşe'nin annesi. Gözlerinin önünde annesinin boğazı kesilen çocuk, annemin boğazının kemiklerini gördüm demezdi. Kalbiyle düşünseydi Adolf Hitler, sonunu kendisinin de bildiği soykırımı asla yapmazdı. Kalbiyle düşünüp kollardı masum Yahudileri. Kalbiyle düşünseydi Netanyahu, binlerce çocuğun canına kıyıp sivilleri öldürmez, onları açlığa ve çaresizliğe terk etmezdi. Kalbiyle düşünebilseydi eğer, bugün Kudüs ve Gazze bombaların değil, duaların şehirleri olurdu. Çocuklar annesiz ve babasız kalmazdı manasız savaşların ortasında. Yoğun kalabalıklar kalpleriyle düşünseler de eğer bir genci sırf farklı düşünüyor diye linç etmezlerdi. Kalabalıklarda ellerine aldıkları taş gibi kalbe sahip olanlar kalpleriyle düşünselerdi sırf fikri farklı diye sürükleyerek ve taşlayarak öldürmezlerdi Ferhunde Melikzade'yi. Hristiyanlar Musevileri, Museviler Müslümanları, Müslümanlar Hristiyanları öldürmezlerdi kalpleriyle düşünselerdi. Tanrımız bir, biz aynı Tanrı'ya inanıyoruz derlerdi. Özgecan'ın katili kalbiyle düşünseydi öldürmezdi gencecik kızı. Cem Garipoğlu'nun babası eğer kalbiyle düşünmeyi öğretseydi oğluna, hikayesi bir vahşete dönüşmezdi bugün. Kalbiyle düşünseydi siyasetçiler ve insan kaçakçıları, umudu ölüm yolculuklarına çevirmezdi. Evet, Aylan Kurdi. Bu çocuğun bedeni sahile vurur muydu o zaman? Kalple düşünülseydi. Kalple düşünülseydi Aylan o denizlerde şişme ördek simidiyle şimdi balıklara el sallıyor olurdu belki de. Kalbiyle düşünseydi kışkırtanlar ve saldırganlar bir oteli ateşe vermezdi. 33 can yanarak hayatını kaybetmezdi Madımak'ta.
Kalpleriyle düşünselerdi insanlar zor durumda bırakmazdı yanındakileri. Kalbiyle düşünebilseydi eğer, düşünce bir tekmede kendisi vurmazdı öteki insana. Bir adam kalbiyle düşünseydi aldatmazdı eşini mesela. Her gece kendisine nasip edilen nimete bakıp şükrederdi Allah'a. Bir tokat bile atmazdı eğer kalbiyle düşünebilseydi. Kalbiyle düşünseydi komutanlar ve milisler 8.000'den fazla insanı katletmezdi. Avrupa'nın göbeğinde bir şehir yasla anılmazdı. Srebrenica sonsuza kadar yüzü hep bir mahzun kalmazdı böyle. Bugün Gazze sokaklarında çocuklar top oynuyordu kalpleriyle düşünebilseydi siyasetçiler. Kalbiyle düşünebilseydi pilot, atom bombalarını sivillerin üzerine bırakırken tam o bombanın düşeceği yerde parkta oyun oynayan masum çocukları düşünüp basmazdı tetiğe. Kalbiyle düşünseydi tetikçiler ve azmettirenler Hrant'ı hedef gösterip öldürmezdi. Toplum vicdanı da böyle yaralanmazdı. Biz birbirimizden bu kadar ayrışmazdık mesela kalbiyle düşünen toplum mühendislerimiz olsaydı. Şimdi birbirimize bu zor zamanlarda daha sıkı sarılıyor olurduk belki de. Kalbiyle düşünseydi kumar oynatan onlarca yuvayı dağıttığını hayal eder izin vermezdi. Uyuşturucu üretene, satana, dağıtana, evde annesinin başını kesip sokağa atan uyuşturucuya alışmış gencin videosunu izletselerdi, bir daha asla bu işlere bulaşmazdı. Yani dağılmazdı gencecik hayatlar. Kalbiyle düşünseydi karar vericiler ve denetimi aksatanlar, güvenliği hiçe saymazdı. 301 madenci yerin altında havasızlıktan hayatını kaybetmezdi. Kalbimizle düşünseydik bugün 1. ve 2. Dünya Savaşları belki de hiç yaşanmazdı. Oraya aktarılan para bilime, sanata, çocukların şen kahkahalarına ayrılırdı. Ne de güzel olurdu. Kalbiyle düşünebilseydi bir politikacı, ideolojik her kararının arkasında binlerce gözyaşı ve gece yatağa aç giren binlerce çocuk olabileceğini düşünürdü. Biz aklın yolunda yürürken kalbin yolunu kaybettik. Daha çok üretip daha çok tükettik fakat birbirimizi daha az sevdik. Dünyayı şekillendirdik ama içimizi çorak bıraktık. Peki ya kalbimizle düşünseydik? O zaman çocuklar korkudan değil, hayallerin heyecanından uyanırdı. Savaş meydanları değil, dost sofraları kurulur, sınırlar değil, köprüler çizilirdi ülkeler arasında. Bizi biz yapan tek dil, vicdanın dili olurdu. Kalbimizle düşünseydik eğer, bu tablo belki de en iyi müzede, en güzel köşede kendine yer buluyor olacaktı. Eğer kalbimizle düşünebilseydik. Ve tam da bu tabloyu çizen ressam kalbiyle çizdi. Herkes muhtemelen bu tabloya bakınca sadece bir tablo görüyor. Ancak bilenler için bu sadece bir tablo değil, bu bir ayna. İçine bak ve gör. Ama kalbiyle düşündüğü gün, işte o gün tarih yeniden yazılacak. Ve belki de o tarihi bizler yazacağız. Bizler olmasak bile çocuklarımız elbet yazacak. İyi ile kötü arasındaki bu savaşta kazanan mutlaka iyilik olacak. Şimdi bu videoyu izleyen kim varsa önünde iki seçenek var. Ya kalbiyle düşünecek ve kazanacak ya da kalbiyle düşünmeyip ilelebet kaybedecek. Çünkü unutmayın, iyiler mutlaka kazanır. Kötülerse sonsuza kadar kaybeder.
Bir çocuk ağlar, gök susar. Yüreğiyle duyar insan. Taşlar konuşur, kalp unutur. Sevgi bekler bir liman.
Yükselir sesler, duy bizi. Kalpler bir olur sükunet gibi. Bir dua düşer göklere, adalet, merhamet bir nefes gibi.
Kalpledüşün, kalple gör. Karanlık bile ışıkla döner. Bir gözyaşında bin umut, bir bakışta bütün ömür söner.
Kalple konuş, kalple duy, bir insan diğerine nur olur. Diller, sınırlar hepsi kaybolur.
Kalp dilden önce anlaşır. Kimse ağlamasın artık.
Kardeş kardeşi yakmasın. Bir çocuğun gülüşü Tanrı'nın sesi olsun.
Kalpler birleşsin, yankılansın. Gökyüzü bile secde etsin. Birlik, rahmet, sevgi, barış. İnsan insanı affetsin.
Kalple düşün, kalple sev, dünya ancak böyle güler. Kalp unutmaz, kalp affeder, kalple düşünen insan yeter.
Kalpledüşün. Çünkü iyiler sonunda kazanır.